Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Çok değerli kardeşlerim, Allah'ımızın rahmeti, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şefaati üzerinize olsun. Hayırlı günler. Alimin birisi diyor ki, ben yaşamadım, oğlum yaşasın diyen erkekler, ben yapmadım, kızım yapsın diyen anneler yüzünden ahlak fukarası bir nesil yetişti. Şimdi zamanımızda gerçekten bakıyoruz ki bir ahlak fukaralığı var. Ahlak yoksulluğu var. Neden? Ebu Hureyre'ye demişler ki takva nedir? O da demiş ki siz hiç dikenli yolda yürüdünüz mü? Yürüdük demişler. Ne yaptınız? Çok dikkat ettik demişler. Ha demiş ki takva işte odur. Çok dikkatli olmaktır. Maalesef bugün insanoğlu ahlak hususunda çok dikkatsiz, hiç hatta önem vermiyor. Bakınız vaktiyle ahlaklı, namuslu bir karı koca varmış. Kocası kuyumcu, hanımı da ev hanımı. Bir gün sütçü o kuyumcu olan adamın evine süt getirmiş. Her zaman getirir ama yine bir gün getirmiş. Hanımı da kapıyı tamamen açmaz, aralar, arasından sütü alır, kapıyı kapatırmış. O gün de yine kapıyı çalmış sütçü. Kuyumcunun hanımı kapıyı açmış, elini uzatmış sütü almak için ve sütçü kadının elini tutmuş. Sütçü kadının elini tutunca kadın sütü mütü atıp kapıyı kapatıp içeri girmiş. Akşam kocası gelmiş. Kadın çok üzgün, ağlamaklı. Ne oldu hanım diye sormuş kuyumcu olan kocası hanımına. O da demiş bugün başıma böyle böyle bir olay geldi. Hiç böyle bir şeyle karşılaşmamıştım. Ne oldu? İşte sütçü geldi, elimi uzattım ki sütü alayım, o da benim elimi tuttu. Allah aşkına ben akşama kadar düşündüm, kendimde bir hata bulamadım, diyor kadın kocasına. Sen mi bir hata yaptın da başımıza bu olay geldi?
Kocası diyor ki, evet ben de bugün bir hata yaptım ve o hatanın yüzünden senin başına bu olay geldi. Ne yaptın? Bugün dükkanıma bir kadın geldi, bir bilezik istedi. O bileziği koluna takamadı, benden yardım istedi. Ben de o bileziği kadının koluna takarken sanki olmuyormuş gibi, koluna girmiyormuş gibi, zorlanmış gibi yaptım ki kadının eli biraz daha benim elimde kalsın. Senin başına gelen o olumsuz olayın sebebi benim yapmış olduğum bu ahlaksızlık. Şimdi değerli kardeşlerim, gerçekten de öyle. Yani suçlar, hatalar, günahlar hep tek taraflı değil. Hep tek taraflı değil. Hepimizde hata var. Koca olarak bizde hata var, hanımlarımızda hata var, çocuklarımızda var, etrafımızdaki insanlarda hata var. Yani hatalar birleşince işte çoğalıyor. Şimdi düşünsene, o kadın namuslu bir kadın olsaydı kuyumcudan bileziği koluma tak demezdi, istemezdi. Kendisi takarsa takar, takmazsa sen geri dur. Sen niye uğraşıyorsun, niye elime tutuyorsun derdi. O öyle deyince sevk etti o kuyumcuyu. Fuhşiyata sevk etti, sevdirdi veya sebep oldu. Kocası da, kuyumcu da yani o kadının elini tutunca bu sefer o ceremeyi hanımı çekti. Görüyor musun? Yani zincirleme devam ediyor. Çorap söküğü gibi başladı mı ondan ona, ondan ona sirayet ediyor. Onun için Yüce Allah'ımız İsra suresinin 32. ayet-i kerimesinde Bismillahirrahmanirrahim وَلَا تَقْرَبُوا الزِّنَا اِنَّهُ كَانَ فَاحِشَةً وَسَاءَ سَب۪يلَ buyurur. وَلَا تَقْرَبُوا الزِّنَا, zinaya yaklaşmayın. Bak etmeyin bile demiyor, zina yapmayın bile demiyor, yaklaşmayın. Ne demek yaklaşmayın işte? Başkasının elini eline tutturma, değdirme. Başkasına bakma, başkasının namusuna göz dikme. Başkasının sana bakmasına sebep olma. Yaklaşmayın. Bir yabancı kadına sanki tanıyormuş gibi içten samimi davranma. Yabancı kadın bir yabancı erkeğe tanıyormuş gibi içten samimi davranma. Bunlar hep zinaya götüren sebepler. Merhabayla başlar, selamla devam eder, yemekle şey yapar, tavana çıkar, ondan sonra da kendisini başka yerde bulurlar. Yüce Allah'ımız bunları bildiği için işte insanoğlunun bu zaaflarını, ince noktalarını ve la tekrabu zina, zinaya yaklaşmayın. Neden yaklaşmayın? İnnehu kâne fâhişe. Çünkü o çok büyük bir fuhşiyattır, çok büyük bir kötülüktür.
Bugün evlilik müessesesi ikinci sırada kaldı. Niye? Zina, fuhşiyat artık aldı başını gitti. İnsanlar bu hususta helal haram dinlemediği için nefsini tatmin ediyor, evliliğe gerek kalmadı. Aileler yıkıldı. Aile olmayınca ondan sonra sağlıklı bir toplum yetişmiyor. Bak bir zinanın, bir fuhşiyatın ne kadar kötü bir yol olduğunu Yüce Rabbimiz söylüyor ya, en büyük fuhşiyattır, en büyük kötülüktür. Ve la takrabu zina innehu kâne fâhişe ve sâ'e sebîle. O çok kötü bir yoldur. Bütün toplumu bozuyor, bütün toplumun dengesini alt üst ediyor bu fuhşiyat meselesi, zina meselesi. Diğer taraftan Yüce Allah'ımız evlenmeyi ve bu zinadan, fuhşiyattan uzak durmayı bildirmiş. Maide suresinin 5. ayet kerimesine baktığımız zaman orada Yüce Allah bizlere öyle bir metot, öyle bir yol, yöntem göstermiş ki. Bak diyor ki orada Allah'ımız Bismillahirrahmanirrahim. Vel muhsanatu minel müminati. Başı el yevme uhille lekumud tayyibat. Başından alalım. Bugün sizlere helal ve iyi olan her şey, güzel ve temiz olan her şey helal kılındı. El yevme uhille lekumud tayyibat. Bugün sizlere temiz olan ve iyi olan her şey helal kılındı. Ve ta'amul lezine utul kitaba hillul lekum. Hatta ve hatta o kendilerine kitap verilenlerin taamları, yani yiyecekleri de size helaldir. Ve ta'amukum hillul lehum. Sizin yiyecekleriniz de onlara helaldir. Kendilerine kitap verilenlerin yiyecekleri bize helalmiş. Kim kendilerine kitap verilenler? Yahudiler, Hristiyanlar. Onlara da kitap verildi. İncil İsa Aleyhisselam'a, Tevrat Musa Aleyhisselam'a, birisi Yahudi, biri Hristiyan. Sonradan isimler verilmiş ama onların yiyecekleri size helal, sizin yiyecekleriniz de onlara helal kılındı. Vel muhsenatu minel müminati vel muhsenatu minellezine utul kitabe min qablikum ve min İzâ âteytumuhunne ucurahunne muhsinine gayre musafihine ve lâ müttehizâ ahdan. Bak, diyor ki şimdi burada Yüce Allah, sizden, kendi içinizden iffetli olan hanımlar, iffetli olan hanımlar size helal kılındı. Hatta sizden önce kendilerine kitap verilmiş olanların iffetli hanımlar da sizlere helal kılındı. Yani bunlarla evlenebilirsiniz. Sizden önce kendilerine kitap verilenlerin hanımları da sizlere helal kılındı.
Bu ikisine, yani sizden olan mümin iffetli kadınlara ve sizden önce kitap verilenlerin iffetli kadınlarına evlenmeniz için bir mehirlerini vermeniz şartıyla. Mehirlerini vermeniz şartıyla. İki, namussuzluk yapmamaları şartıyla. Üç, zina etmemeleri şartıyla. Dört, gizli dost tutmamaları şartıyla bunlar size helal kılındı, evlenebilirsiniz. Evlenmenin şartlarını ne sayıyor burada Yüce Allah? Bak, bir, mümin olacak. Sizden olacak. İki, kitap verilenlerden ise yine iffetli kadın olacak. Üç, zina etmemiş olacak. Demek ki bir kadın zina etmiş de o haram bir Müslümana. Hani diyoruz ya, oğluma uşağıma bir helal temiz namussuz kız arayayım da bulayım veya oğlan damat arayayım da bulayım. Bunu farz kılmış Yüce Allah. Zina etmeyecek. Zina etmiş de evlenemez ondan. Haramdır. Dört, namuslu olacak. Fuhşiyetten uzak duracak. Giyimiyle, kuşamıyla, ahlakıyla, edebiyle, yolda yürümesiyle, dışarıda gezmesiyle ahlaklı olacak, namuslu olacak. Dört, namussuz bir erkekle bir kadınla evlenmek haramdır. Beş, gizli dost tutmamak, yani sevgili edinme var ya zamanımızda. Gizli dost tutmamak üzere bunlar sizlere helal kılındı. Peki böyle bunların olması ne olur? O zaman da haram kılındı. Niye? Ahlak fukarası bir nesil yetişti dedik başta. Haram üzere düğünler, haram üzere nikahlar yapılıyor. Erkek de zina etmiş, kız da zina etmiş. Haram üzerine bina ettik biz o evliliği, o düğünü. Neden? Umursamıyoruz ki dini. Onu zaten sonunda söylüyor ayet-i kerime. Sonunda söylüyor. Diyor ki ve men yekfur bil imani fakat habida ameluhu. Kim İslami ölçülere dikkat etmez, onları galaya almaz, inkar ederse Allah'ın dedikleri de umurumda değil ki, bu söylenenler de ne ya deyip de bu meseleye dikkat etmezse fakat habida ameluhu, onun ameli boşa gitmiştir. O kadar hacca gitsin ki, o kadar namaz kılsın ki, o kadar oruç tutsun ki ameli boşa gitmiştir. Bu dini biz kitaptan öğrenmediğimiz sürece ne bu dünyamız mutlu olacak ne de ahiretimiz mutlu olacak.
Ve huve fil ahireti minel hasirin. O ahirette de zarara uğrayacak, hüsrana uğrayacak. Hadi buyur Maide suresi 5. ayet-i kerimesi. Bu ayeti bilen bir Müslüman yaşarken ahlaksızlık, fuhşiyat, zina, gizli dost tutma bunlara meyleder mi ya? Bilmiyor ki gençliğimiz. Gençliği bırak, baba anne de bilmiyor. Ne dedim en başta? Ben yapmadım oğlum yapsın, ben yaşamadım kızım yaşasın diyen anne ve babalar yüzünden ahlak fukarası bir nesil yetişti. Göz yumdu. Büyükler, küçükler de serbest olarak yaşadılar. Allah'ımız bizleri zinanın, fuhşiyatın ve kötülüklerin her türlü kötülüğünden korusun. Allah'ımız razı olduğu şekilde yaşayanlardan ve şu yüce kitabımızda bildirilen emir ve hükümlere uyanlardan cümlemizi eylesin. Rabbim cümlelerden razı olsun. El Fatiha.